Sevgili gençler ve çok kıymetli velilerimiz, ben Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Levent Mercin. Sevgili gençler, bana hocam sizin fakültenizi niçin tercih etmeliyiz diye bir soru sorduğunuzu varsayarak bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Sizler fakültemizin bölümlerinden görsel iletişim tasarımı, çizgi film animasyon, resim, el sanatları ve seramik bölümlerinden herhangi birini tercih ettiğiniz takdirde Türkiye'de eşine az rastlanır fiziki bir ortamda altyapı ve donanıma sahip atölyelerde eğitim görebileceksiniz. Fakültemiz öğretim elemanları tarafından hazırlanan ya da ortağı olduğumuz projelerde görev alabilecek veya bir fikriniz var ise sizler de ister ulusal isterse uluslararası projelere imza atabileceksiniz. Bu konuda fakülte olarak biz her zaman sizin yanınızda olacağımızı bilmenizi isteriz. Fakültemizde dijital teknolojilerin yoğun kullanıldığı görsel iletişim tasarımı ve çizgi film animasyon bölümlerinde eğitim alma imkanına sahip olabileceğiniz gibi geleneksel ve çağdaş üslup ile teknolojilerden yararlanılarak eğitim öğretimin gerçekleştirildiği resim, seramik ve el sanatları gibi bölümlerde de okuma olanağına sahip olabileceksiniz. Fakültemiz bünyesinde var olan sosyal sorumluluk ve topluma hizmet dersleri gibi dersler sayesinde bir aktivist gibi sosyal gereksinmelere yönelik gerçekleştirilen etkinliklere katılabilecek veya ders dışında sizler de bu tür etkinlikleri düzenleyebileceksiniz. Sevgili gençler, bir öğrenci kenti olarak kabul edilebilecek olan Kütahya'da huzurlu bir ortamda öğrenim görebileceksiniz. UNESCO tarafından yaratıcı şehirler ağına dahil edilen ve Türkiye'de tek örnek olan kadim bir geçmişi olan Kütahya'da Aizanoi Antik Kenti ve milattan öncesine dayanan Seyit Ömer Höyüğü ile tarihi, Germiyan Sokağı ve özgün konakları ile yerel kültürü, çinileriyle dünyada söz sahibi olmuş sanatı ve eşsiz doğa güzelliklerine sahip kanyonu ve kaplıcalarıyla coğrafyayı bir arada görebileceksiniz. Türkiye'nin İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Balıkesir, Antalya ve Eskişehir gibi büyük şehirlerine hemen hemen aynı mesafede olması, kara, hava ve demiryolu gibi alternatif ulaşım türleri olan Kütahya, sizlere ulaşım açısından avantaj sağlayabilecek bir özelliğe sahiptir. Fakültemiz bünyesinde düzenlenen sempozyum, festival, çalıştay, sergi, workshop, konferans, panel ve benzeri hem bilimsel, hem sanatsal hem de kültürel etkinliklere katılabilecek veya isterseniz kendiniz de düzenleyebileceksiniz. DPÜ TV atölyesinde görsel medya, bilgisayar atölyelerinde tasarım, motion capture atölyesinde animasyon, CNC makineleri ile seramik, fotoğraf stüdyosunda deneysel veya reklam fotoğrafçılığı ve baskı atölyelerinde özgün baskı resimler yapabileceksiniz. Sevgili gençler, sizler fakültemizi tercih ettiğiniz takdirde yeterli fiziki mekan ve donanıma sahip bir ortamda genç ve dinamik bir akademik kadro ile birlikte iyi bir eğitim alacak, bu sayede mesleki becerileri kazanmış, geleceğe ve hayata umut ile bakabileceğiniz bir donanıma sahip olabileceksiniz. Biz sizlere bu konuda güveniyor ve inanıyoruz. Peki sizler bize güveniyor ve inanıyor musunuz? O zaman sizi fakültemize bekliyoruz.